Çocuklar hoş geldiniz. Bugün Mete'yi Mete'yi bugün yeni bir tane oyun parkına getirdik burası. Mete burası neresi? Ne?
Ne yapıyor bakın.
Ne yapıyor arkadaşlar? Bakın yeni bir oyun parkı. Burada evi var Mete'nin. Mete Tom ve Jerry var arkadaşlar. Nasrettin Hoca var. Bakın arkadaşlar her şey var burada. Taş devri var arkadaşlar. Mete'ye bakın arkadaşlar. Mete ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun Mete sen ya? Aha. Arkadaşlar burada Legolar var. Mete burada araba yapıyor. Mete yaptı. Göster Mete. Hangisini yaptın oğlum sen?
Bunu mu?
Hı hı.
Arkan kırılmış.
Hı hı. Bir tane kırılmış. Kaydıraktan kayalım gel. Gel. Hadi bir şu kaydıraktan kay bir. Arkadaşlar burada kaydıraklar var. Mete kaydıraklardan kayıyor. Mete çok eğleniyor. Hadi Mete kay bakalım oğlum.
Bak soda işte soda.
Tamam hadi. Kay bakalım.
Canlı vodkaydı.
Bir tane daha kaydırak varmış arkadaşlar. Dur bunu az şöyle çekelim gel. Dur Mete. <laughs> Mete bunu az şöyle çekelim sen rahatça kayabilirsin. Şimdi kayabilirsin. İkisinden de istediğin gibi. Hangisinden kaymak istersin? Bundan mı kayacaksın? Arkadaşlar bundan kayacakmış şimdi. Bakın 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 bakın. Yaramazlığa bakın, yaramazlığa bakın, yaramazlık yapıyor arkadaşlar, yaramazlık. Hadi şundan kay bir de. Bir de şundan kay. Büyük büyük kaydıraktan. E arkadaşlar burada bir ev var. Evin içerisinde neler varmış ya. Mete kay bakalım bir kay. Kay bir görelim seni kay.
Ben tabii mi çıktı?
Evet arkadaşlar bakın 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 bakın. Doink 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 oldu. Gel gel şu evin içine bir tanıtalım. Evin içinde neler varmış gel bir tanıtalım gel.
Evden buradan bir.
Evet arkadaşlar Mete şimdi evi tanıtacak. Bir tane evi var Mete'nin. Evin içinde neler var acaba? Hey hey eve girdi Mete.
Sizin değil.
Ah, senin evin mi burası? Pencereden görüşelim mi? Pencereden görüşelim bence. Bence pencereden görüşelim.
Bu da benim.
Ya orası da onunmuş ya arkadaş.
Bu da benim.
Ya arkadaşlar bakın ya bakın ya. İçinde neler var. Mete onları çıkartır mısın içindekileri?
Çıkartmayacağım.
Ama çıkartıp tanıtalım arkadaşlara.
Tamam çıkartıyorum. Şu var şu alt.
Tamam. Kuzuyu çıkart. Evet at mı kuzu mu? Ne o?
Hadi çıkıyor. Bana nasıl yapacağım?
Nasıl yapacak? Kuyruğundan tut. Evet. Evet arkadaşlar evet. Bir tane at mı kuzu mu? Ne bu ya? Bu neye benziyor? Arkadaşlar bu atmış. At varmış. Bir tane de ne var? Aa, bir tane bir şeyle var. Onda bir zıpla da görsünler oğlum.
Ben zıplayayım da.
Onda değil ötekinde. Onun havası gitmiş. Evet onda zıplayabilirsin.
Evet arkadaşlar, Mete zıp zıp öğreniyor şimdi. Bakın arkadaşlar, bakın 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 zıplaya zıplaya geziyor buralarda böyle. Arkadaşlar Mete'nin yeni oyun alanı burası. Aa düştü. Aa, kaza oldu arkadaşlar. Mete takla attı. Takla attı Mete.
Bunu nereye götüreceğim?
Hı?
E, çünkü umarım, çünkü yağmur yağmasın için.
Ha, yağmur yağmasın diye eve götürüyoruz. Şimdi eve götürüyoruz. Evet. Evet. Şimdi onda kuzuları da koyuyor içine. Bu kuzu, bu buradaki buradaki kuzu kaldı burada.
Ben içeri gidip koyacağım. İyi oğlum.
Arkadaşlar pencereden bakalım mı Mete'ye? Mete'ye pencereden bakalım. Aa, pencereden. E, merhaba komşu. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyi. Bir tane kuzu kaldı burada. Bir kuzu kaldı burada.
Sen neden bu kuzu kaldı?
Hı hı.
Ya başka hiç kuzu olur mu?
Tamam. Evet arkadaşlar, eve koydu onları yağmur yağmasın için. Değil mi oğlum?
Kapıyı kapatmayı unuttum.
Kapıyı, kapısını da kapattı. Şimdi bir göster. Gel bir masamızı gösterelim. Masamızı. Arkadaşlar masamız var burada, sandalyemiz var. Ha, masanın üstüne çıktı ama. Ama sandalyeye oturman gerekmiyor mu senin ya? Hı? To
Ne kadar bir yaman çocuğum ben.
Ne kadar Nasrettin Hoca sana gülüyor biliyor musun? Nasrettin Hoca ile Tom ve Jerry sana gülüyor. Bir kay bakayım şu kaydıraktan.
Peppa bak.
Pepe de var evet arkadaşlar. Kaydıraktan Mete tersten çıkmaya çalışıyor kaydırağı. Çık bakayım öyle. Çıkabiliyor musun öyle?
Hadi çıkmayacağım. Merdivenden çıkın diyor.
Merdivenden çıkılıyormuş arkadaşlar buraya. Merdivenden çıkıp burada şimdi Mete kayacak oradan.
Çok uzak değil mi?
Evet. <laughs> Normal kay bence. Bence normal kaymalısın.
O büyük, küçük, küçük. Ona kıyamıyorum.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Mete kayıyor şimdi. Hop, ters kaydı Mete. Mete neden ters kaydın sen ya? Arkadaşlar hadi görüşürüz, bay bay yapalım.
Görüşürüz yapmayacağım.
Ama yapalım ki yeni videolar çekelim arkadaşlara.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Dün az önce kedini çekmiştik. Sonra da tayfayı çekmiştik anneyle biz.
Hı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bize abone olup beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.